Hoş gelmişsin, Davaroğlu da var.
Sayende ağam.
Senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dediler.
Haşa ağam! Senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır.
Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Ya Alman kızları ha? Anlat ulan anlat!
Almanya karılarının hepsinin tüyü bozuk, çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, hediye getirmişim, kabul et. Bu da Almanya hatırası.
Bu ne ki ula? Dürbüne benziyor.
He ya, karı dürbünü.
Bana ne verirsen ula bu karı dürbününü?
Erkekler içindir. Hele bir bak ağam. Vallahi harama uçkur çözmemişim. Benim gözüm Cano'dadır. Ben Cano'yu isteyeyim. Evlenmek için senden destur almaya gelmişim.
Hoş dirsen de kanun filan olacak. Babanı vurmuştur. Onca kan ortada mı kalacak hırbo?
Sen onu ölmüş bil ağam. Eğer ölmeden mapıstan çıkarsa alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun.
Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşe'ye acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip.
Ağam, Cano ile evlenmeme destur verir misin?
Karıya bak. De hadi verdim gitti.
Sağ ol ağam.
Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz vuracaksın Sülo'yu, değil mi?
Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte. Oğlu Almanya'ya cıbıl gitti, cıbıl geldi. Bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyeler, hediyeler? Hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti?
Senin ağzını yırtarım. Benim oğlum Almanya'dan şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinliği, anasına misker hediyesi ki tarhana çorbası bile yapıyor. Daha ne olsun, senin kocan gibi, hıyarto gibi mapusta çürümüyor.
Benim erim şerefiyle mapusta yatıyor. Senin kocanı gebertmiştir. Kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? Senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor.
Hele kocan olacak o deyyus mapustan çıksın, oğlum onun da ağzına sıçar. Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var. Çatla patla sen. <laughs> Böyle kız kurusu gibi gebereceksin.
Kocam Sülo sizin bütün sülalenize yeter be! Hele mapustan bir çıksın, Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah!
Ağzından yel alsın, sabrımı tüketme benim!
Tükense ne olur be, kıçı kırık! İnşallah sen de benim gibi gerdeğe giremez!
Şimdi ben senin ağzına görürüm!